Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nihayetinde çekilişimizi yaptık. 3 kişi asil kazandı, 3 kişi de yedek. Çekilişi kazanan kişiler iletişime geçti benimle. Bir tanesi YouTube üzerine iletişime geçti. Diğer arkadaş da Instagram'dan iletişime geçti. Onlara bakacağız. Onlara hediyelerini bugün göndermeye çalışacağız. Kazanan arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum. Güle güle harcasınlar. Yani helali hoş olsun. Evet arkadaşlar, önceki videomuzda bahsetmiştik. Burada bir tane Japones muhabbet kuşu bebeğimiz ölmüştü. Yani nasıl öldüğünü açıklamıştım sizlere. Akvaryumun içine düşmüştü. Orada boğulup ölmüştü. Yani bir iki haftadır kümesimizde olumsuzluklar gitmiyor. Olumsuzluk üstüne olumsuzluk geliyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Ne diyelim. Yani hediyemizi falan da gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın Jumbo Tepeli takımlarımız anlaşıyorlar. Bir kere çiftleştiklerini gördüm ama daha sonra görmedik bir daha da. Büyük ihtimal yine çiftleşecekler. Buradaki dişimiz de yuvaya girip çıkıyor. Yuvanın ağzına hatta bakıyor. Erkeğimiz beyaz lefe. Bunların da yumurtası vardı. Bakalım kaç tane yumurtaları olmuş kerataların. Maşallah 4 tane yumurtamız olmuş. Maşallah demeyi esirgemeyin dostlar. Bunların ikinci kuluçkası. İkinci kuluçkası bunların. Bunların bir tane yavrusu kaldı. Yani 5 tane yavrudan bir tane yavru kaldı. Yani o kuluçka hiçbir şey anlamadık biz. Yani yavruların çoğu öldü. Evet, yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun diyelim. Jumbo dişimiz de yuvanın içerisinde. Bakın şu dişimiz de yuvaya girip çıkıyor. Yani kuşlarımızın çoğu yuvaya girip çıkmış vaziyette. Kerataya bakın, bu da hep yemi aşağıya dökmüş. Akıllı yemekten aşağıya dökmüş. Yani kızgınlıktan dolayı mı yapıyorlar artık? Huy mu edinmişler? Anlayamadım bunları. Birkaç tane takım var böyle huysuz olanlar. Bir takım da bu arkadaşlar. Bunlar da yemleri hep aşağıya dökmüşler keratalar. Bu da jumbo tepeli. Yanındaki de kendi yavrusu. Biraz kırık gelecek yavrular. Tepeli gelir ama kırık gelir yani. Dişi olmadığı için bunu da böyle işledik. Burada da bir jumbo tepeli takımlar var. Bunlar da yine kırık gelir. Yani şu tarza gelir arkadaşlar. Evet, jumbolarımız yuvaya girip çıkıyorlar. İsterseniz şu yuvaya bir bakalım. Yumurta var mı yok mu diye. Dişimiz çıktı.
Yani şu an için yumurta yok. Yumurta daha gelmemiş. Ama yumurtasını diziyor belki hayvan. Maşallah. Bunların yavrularından bu sene ayıracağım kendime. Damızlık olarak kümese ayıracağız. Yani bunların yavrularını satmayı düşünmem. Alt tarafta da takımlarımız var. Onlar da anlaşıyorlar. Ama şu an için hala yumurta yok. Rainbow takımlarda da bir gelişme yok. Bunları da bekliyoruz. Burada da sarı taş bir dişimiz var. Evet, bunlar da yuvaya girip çıkıyorlar ama yani bunlarda da bir gelişme yok. İsterseniz şöyle bir yuvaya bakalım yine. Evet, maalesef bir gelişme yok hala. İlaçlı su var önlerinde arkadaşlar. Salmomix ilaçlı su almıştık. Ondan verdik. Arkadaşlar Salmomix aldık. İlaçlı su almıştık. Bunun videosunu çektik zaten. En son videomuzda var. Salmonella, E. coli, Salmonella, E. coli tarzı hastalıkların iyileşmesinde etkili bir ilaç. Salmomix'i de kür olarak ayda bir kere vermeyi düşünüyorum. 130 TL aldık. Mustafa Çırpan Kuş Dünyası'ndan aldık bunu da. Yani arkadaşımızdan bayağı memnunuz. Videolarımızda falan hep bahsediyoruz. Yani Mustafa arkadaşımızdan memnunuz. Videoda falan bayağı bir bahsediyorum. Yani sipariş olarak vermek isterseniz Mustafa kardeşimizden alabilirsiniz. Yardımcı olur gerçekten sizlere. Sarı DF'lerimizde de bir gelişme yok hala. Bunları da bekliyoruz. Keratalar. Yani yuvaya falan girip çıkmıyorlar hala. Yani bir gelişme yok. Arkadaşlar havalandırma sisteminden bahsedeceğiz bugün biraz. Muhabbet kuşu üretimhanesinde mutlaka bir tane, iki tane havalandırma sisteminiz olsun. Yani bu havalandırma sisteminin birçok çeşitleri var. Salyangoz tipi var, böyle boru şeklinde. Odanın içerisine de çekebilirsiniz. Ben böyle cama çektim. 200'lük aspiratör diye geçiyor bu. 200'lük. Yani 2 senedir kullanıyoruz. Havalandırma sistemini bu şekilde ayarlıyorum ben. Yani temiz hava önemlidir arkadaşlar. Muhabbet kuşu üretimhanesinde temiz hava girmesi lazım. Havanın, içerinin havası temizlenmesi lazım. Yani içerinin pis kokusunu dışarıya atıyor. Onu da bu şekilde zaman ayarlı priz var. Yani saatte 10 dakika çalışıyor. Onu da bu şekilde ayarlıyoruz. Saatte 10 dakika yetiyor bize. Bu akıllı priz 8 programlı. Yani 8 programa kadar ayarlayabiliyorsunuz.
Yani bazen saatte bir çalışıyor 10 dakika. Bazen de 2 saatte bir 10 dakika, 15 dakika, 2 saatte bir 20 dakika çalışıyor. Yani duruma göre onu ayarlamışız. Karışık bir şekilde çalışıyor. Dediğimiz gibi muhabbet kuşu üretimhanesinde havalandırma olmazsa muhabbet kuşları bakteri oluşur. Muhabbet kuşlarında solunum yolu rahatsızlıkları olur. Yani kirli bir ortamda, kirli bir havada muhabbet kuşunuz çabuk hastalanır. Yani hastalıkların önüne geçemezsiniz. Sizlere öyle söyleyelim. Mutlaka bu şekilde makina, cihaz lazım arkadaşlar. Aspiratör lazım. Evet, havalandırmadan da bahsettik. Muhabbet kuşlarımıza bugün Salmonix ilacını verdik. Ondan da bahsettik. Bakın takımlarımız bayağı bir anlaşıyorlar. Bunlar da 1-2 güne kadar çiftleşirler. Keratalar bakın. Videodan sonra mama yapacağız. Videodan sonra mama vereceğim. Bakın şunun yaptığı hareketlere bakın ya. Kafa komple dışarı çıkmış. Yani büyük ihtimal kardeşim de mi buradan gitti artık? Yani sen buradan nasıl çıkmaya çalışıyorsun ya? Gerçekten şaşırıyorum size ya. Bu bebeklere, bu bebeklerin yaramazlıklarına şaşırıyorum. Yani sağ salim büyüseniz de. Tepeli jumbo takımımız var. Yanında da böyle kırmızı göz dişimiz var. Bunlar anlaşıyorlar ama bunları şu an için daha çift atmadım. Ne zaman atarız? Belki 2 ay sonra falan bunları eş atma durumu olabilir. Kafeslerin durumuna göre. Videodan sonra mama yapacağız. Muhabbet kuşlarımıza yeni almış olduğumuz mama var. Frutti Pate Versele-Laga'nın 5 kilo mama 150 TL idi. Bunu önceki videomuzda bahsettik. Hazır mama vereceğiz. Powermax'ın Extra Plus maması var. Biraz ondan katacağız. Biraz da Versele-Laga'nın Frutti Pate'sinden katacağız. Yani güzel mama. Meyve aromalı mama arkadaşlar bu. Son olarak da akvaryumdan kısa bir görüntü alıp videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Geçen akvaryumu temizlemiştik. Bayağı bir berrak duruyor alttaki akvaryum. Üstteki akvaryumlarda biraz yavru çoğalmış. Lepistes yavruları çoğalmış. Sizlere onları gösterelim. Bir de vatozların yavruları çıkmıştı arkadaşlar. Vatozların yavruları da var. Yani küçük küçük görüyorsanız bayağı bir lepistes yavrusu var. Yani şu an hiç vatoz gözükmüyor. Bir de karides yavrusu var. Karşıda karides var arkadaşlar, bakın. Odaklıyorum şöyle. Yani karidesler de yavru yapmış maşallah. Bayağı bir bereketli akvaryum oldu bu. Yani masraflarımızı, zararlarımızı çıkarmasa da yani yavrular falan da var. Bu akvaryumun nüfusu biraz çoğalacak.
Bir çift lepistes vardı burada. Bir çift lepistes vardı. Şu an 6-7 tane en az yavru var. Kimisi büyük boyda, kimisi küçük boyda. Bakın şunlar büyük boyda mesela. Lepistes yavrusu. Yani bu tankta büyüyüp bu tankta çiftleştiler. Bu tankın içerisinde de yavru yaptılar. Yani bu tankın suyu oturmuş gibi. Hayvanlar seviyorlar galiba bu tankta yavru yaptılar. Bakın şurada da vatozumuz var. Vatoz var arkadaşlar bakın. Ama yansıma yaptığı için parlıyor. Tam net çıkmıyor. Yani 6-7 tane vatozumuz var ama hepsi şu an nerede göremedim. Neyse arkadaşlar, akvaryumumuz da bu şekilde. Çekilişimizi de yaptık. Akvaryumumuz da bu şekilde. Çekilişimizi de yaptık. Artık 3000 abonede. Çekilişimiz 3000 abonede olacak. Onun için desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Daha başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.